E, Türk Formula bir takımı dersek de aslında o da bir girişimciye bakar. Sonuç olarak siz bir ülkeye ait bir Formula bir takımı aldığınızda milli takım gibi kurmuyorsunuz mühendis kadronuzu yani. İng- İngiltere'ye koyarsın fabrikasını. E, mümkün. Ha, girişimciler. Ben de para olsa yaparım şu an. E, El Turco Racing bile koyarım adını. Kimse bir şey diyemez ki yani bana. Param olsa yani kim ne diyecek?
Takım patronlarına geçiyorum. Ron Dennis mi yoksa Sir Frank Williams mı?
Frank Williams.
Bunların hepsini biraz daha ilerlediğimizde senden şeyde yorumlarını da isteyeceğiz ha bu arada.
Hepsinin arka planı var.
Öyle.
Boş boş sallamıyorum.
<laughs> Süper, süper, harika.
Spa'nın bu kadar sevilmesindeki neden karakter olarak sürücüler de çok sever. Bir sürücünün her türlü özelliğini test ediyor. İşte hızlı virajlar var, orta hızlı virajlar var, yavaş virajlar var, eğim var pistte. Ya ufak tefek değişiklikleri var tarihi boyunca layout'unda ama uzun yıllardır aynı pist şeyle çok oynanır. Eau Rouge'la çok oynanır. Hani doksanların başında şikan gibi bir hali vardır seksen sonunda galiba. Biz iki bin on altı on yedi sularında Ayhancan'ın ilk Porsche Benelux şampiyonasına gittiğinde simülasyon yapıyordu çok. Hatırlıyorum o dönemi oraya gitmesi. Biz inanamamıştık olanlara. Ayhancan'ın geldiği noktaya şu anda ben inanamıyorum. Bir sponsor kaynağıyla para çıkararak yarışmıyor. Yani, yani inanamıyorum yani. Yeteneği yüzünden Porsche kabul ediyor. Junior programını alıyor. Çok acayip bir olay Türkiye için.
Arabacı Kankalar adında bir <laughs> arkadaşımız iki bin yirmi iki yılı için Ferrari'nin şampiyonluk şansı olabilir mi demiş.
Ya çok zor şeyler soruyorsunuz. Arkadaşlar ben bunu bilsem Formula bir falcısı olarak bir takım tutar yılda yirmi milyon dolar kontratım olurdu muhtemelen yani. Hani Ferrari bilmiyor ki ne yaptığını yani yıllardır. Hani benim bilme ihtimalim hiç yok Ferrari ne yapar yani. Abi bana kimi tutuyorsun diye soruyorlar. Hiç kimseyi tutmuyorum, onu söyleyeyim. Zor durumda kalan insanlara sempatim var. Geçen yıl koltuk bulana kadar Checo'ya vardı mesela. Hani çok video falan da yaptık hakkında. Bu yıl Vettel'e çok. Zor durumda çünkü adam.
E, ama tabii Honda seçerken e, seni seçtim çünkü sen farklısın, Japonsun bir kere, akıllı adamsın repliğini hatırlamış olabilir Cem Yılmaz'dan.